İnşallah. Malumunuz bu mektupta İmam Rabbani Kuddise Sirruhu Kur'an'ın tüm şer'i ahkamı cem ettiğini, içerisinde topladığını anlatıyor. O konuda konuşuyorduk. Ve ahkam konusunda, yani şeriat ahkamı konusunda taksimler yapmıştı. Onlardan üçüncüsüne gelmiştik. Vel kıtmü salisu min ahkamil Kur'an. Kur'an hükümlerinden üçüncü kısım mimma yacuz an fehmihi et-tâkatül beşeriyye. Beşer gücünün onu anlamaktan aciz kalmış olduğu Kur'an ahkamının üçüncü kısmı daha ve mâ lem yahsul el-i'lâmu min canibi munzilil ahkam celle sultanuhu, saltanatı yüce olan ve tüm hükümleri indiren tarafından bir bildirme hasıl olmadığı sürece la yutasavvaru fehmu tilkel ahkam, bu hükümleri anlamak da tasavvur edilemez. Böyle bir şey düşünülemez. O ahkamı ancak şeriatın vaazı olan, şeriatı Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gönderen Mevla Teala'nın i'lamı, yani peygamberine bildirmesiyle o ahkamın anlaşılması mümkün olabilir. Aslında meseleyi İmam-ı Rabbani Kuddise Sirruhu şuraya getirmek istiyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelen vahiy, vahiy metlu ve vahiy gayri metludur. Vahiy metlu demek, kıraat edilen, okunan vahiy ki Kur'an'dır o. Cebrail aleyhisselam Mevla Teala'dan almış olduğu vahyi kıraat ederek, okuyarak Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme zapt ettirmiştir. Yani Kur'an'dır o. Onun ahkamıdır o. Bir de bazı hükümler var ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme böyle tilavet edilmeden, okunmadan kalbine atılandır. Ona da vahiy derler. Nedir o? Sünnettir. Şu anda ondan bahsediyor. Ve bunun dışında olan bazı hükümler var ki tamamen içtihada dayalıdır. Dolayısıyla duyarsınız bazı sohbetlerde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadise oldu. Mesela Bedir Savaşı'nda esir alınan yetmiş kişi hakkında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve tabii ki ashabtan bir bölümü neyi istediler? Fidye karşılığı salı verilmelerini istediler ve o da oldu. Ancak Hazreti Ömer radıyallahu anh buna karşı çıktı.
Yani öldürülmelerini istedi. Çünkü bunlar bizi buraya öldürmek için geldiler. Dolayısıyla bunların öldürülmesi lazım dedi. Şimdi haşa Hazreti Ömer radıyallahu anhu Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme karşı mı çıktı? Hayır. Çünkü sorardı ashab. Tabii ki içtihat seviyesinde olanlar Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, Ya Resulallah, bu sana gelen bir vahiy midir yoksa kendi kanaatin midir? Kendi kanaatimdir derse o içtihat konumunda olan ashabtan kişiler Ya Resulallah böyle olmasını daha uygun görüyoruz derlerdi. Nitekim ona da değinecek biraz sonra. Ve birçok, inanın birçok demeyeyim, epey bir meselede Hazreti Ömer radıyallahu anh'unun on altı veya on yedi olsa gerek isabet ettiği, çünkü daha sonra gelen ayeti kerimenin Hazreti Ömer'in vermiş olduğu hüküm doğrultusunda geldiğini de görüyoruz. Okuyoruz tarih kitaplarından. Ancak bu neyle alakalı? Bu içtihadi dediğimiz meselelerle alakalı. İçtihadi meseleler ne demek? Hakkında ayet ve hadis olmayan meseleler demektir. Dolayısıyla sizin de aklınıza gelebilir. Yahu İmam-ı Azam var, İmam-ı Şafii var, İmam Malik var, Ahmet bin Hanbel var. Allah Teala hepsinden razı olsun. Çok kıymetli Mevla Teala'nın kulları bunlar. Neden? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahireti irtihalinden bin beş yüz küsür sene geçti. Öyle olduğu halde hala Müslümanlar bu dört müçtehidin içtihatlarına göre dini yaşantılarını devam ettiriyorlar. Allahu alem kıyamete kadar da böyle devam edecek. Peygamber gelmeyecek ama işte böyle müçtehitler geldi elhamdülillah. Dolayısıyla o müçtehitlerin yahu İslam tek nasıl oluyor da müçtehitlerden biri öyle diyor, diğeri böyle diyor. Bu mesele tamamen içtihadi meselelerle alakalıdır. Bunu anlayınız. Yani size böyle deyip de zihninizi bulandırmaya çalışanlar olabilir. Onlara kanmayınız. Mezhep yoktur diyenler olabilir ki var. Onlara kanmayınız. Şimdi bu konuya tekrar dönelim. Ne diyor üçüncü kısım? Kur'an ahkamından nedir? Beşer takatinin anlamaktan aciz kalacağı ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kalbine Mevla Teala o ahkama dair bilgi atmadıkça bir şekilde onun bilinemeyeceği, la tasavvaru fehmu tilkel ahkam, bu hükümlerin bilinemeyeceğinden bahsediyor. Ve husulü zâlikel i'lam mahsusun bin nebiyyi aleyhi ve ala alihi salatu vesselam.
Ya ne diyor? Bu i'lamın, bu bildirmenin, Mevla Teala'nın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kalbine bir meseleye dair atmış olduğu bilginin hasıl olması kime mahsus? Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme mahsustur. Ve selam la yahsulu li gayrihi. Başkası için bu olamaz. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kalbine atılıyor bu. Tilavet edilmiyor ama kalbine atılıyor. O da vahiydir. Ona da ne derler? Vahyi gayri metluv. Tilavet edilmeyen, Cibril Emin tarafından Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme okunmayan vahiy demektir. Ve hâzihil ahkâme in kânet me'hûzeten minel kitâb. Bu hükümlerde, sünnet hükümleri de temelde kitaptan, Kur'an'dan alınandır. Ve in kânet me'hûzeten minel kitâb diyor. Kitaptan alınan olsa da velakin lemma kâne muzhiruhâ nebiyyuna aleyhi ve ala âlihi salatu. Fakat bu ahkamı Kur'an bize anlatmıyor. Ya Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem anlatıyor. Açığa ve aşikara, aşikar eden kimdir açığa çıkaran? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Böyle olunca nusibet hâzihil ahkam ile sünnet bil zarure. Zorunlu olarak bu hükümler sünnete nispet edilmiştir. Onlara sünnet denilmiştir. Sünneti böyle anlayalım ha. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti deyince Mevla Teala buyuruyor, Bismillah, ve ma yantıkanil heva in huve illa vahyun yuha. Peygamber nefsinin arzu ve isteklerine tabi olarak konuşmaz. Onun söyledikleri sadece kendisine vahyedilendir. Kur'an'ı anladık. Çünkü bizzat Cibril Emin ibaresiyle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem okuyor. Sizin Kur'an okuduğunuz gibi okuyor. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu Kur'an olarak ümmetine Kur'an'dır diye aktarıyor. Onun dışında başka birçok mesailde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ortaya koymuş olduğu ahkam da nedir? İçtihadi olanları değil ha. Şu anda bahsedilen sünnettir. Sünnet dediğimiz her şeyde Mevla Teala tarafından Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kalbine atılan şeylerdir. Onları söylüyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kema nusibet el ahkamul içtihadiyetu ilel kıyas. Nitekim usulde içtihadi olan meseleler, yani müçtehidin içtihadıyla ortaya konan meseleler, diğer bir ifadeyle kitap ve sünnette beyan edilmeyen meseleler, Bakın şu an itibarıyla da yeni yeni birçok mesele çıkıyor. Bu mesaili çözmesi gerekenler var mı? Var. Kim onlar? Müçtehitler. Peki şu anda müçtehit var mı? Yok. Kendini müçtehit zannedenler var. Peki ne yapacaklar yeni mesail konusunda? O müçtehit demin dört tane saydık ya. İmam-ı Azam, İmam Şafii, İmam Malik, Ahmet bin Hanbel dedik ya. Bunların usulleri var, usulleri. Onlar usul ortaya koymuştur. Bunu geçen derste de söylemiştim. Bir kardeşimiz ben Kur'an'dan her şeyi anlarım. Ne gerek var hocaya? Arapça biliyor musun? Yok. Neşinden anlıyorsun? Ben tercümesinden anlarım her şeyi. Mealinden anlarım her şeyi diyor. Allahu Ekber ya. E sünnetler de tercüme edilmiş. Oradan da anlarım. Hasbunallah ve nimel vekil. Bunun üzerine söylemiştim, bir daha söyleyeyim. Kardeşimize bir mesele anlatayım sana dedim. Usulden bu. Elhamdülillah. Efendi Hazretlerine Kuddise Sirruhu on dört defa okuduğum meseledir bu. Nedir o? Eddallu bil iktiza diye bir bahis. Sana bir mesele anlatayım dedim. Bir adam hanımına ente talikun dese, sen bozsun dese ve bununla üçe niyet etse, sözü bu. Niyeti ne? Üç. Üç talaka niyet ediyor. Hanefilere göre sadece bir talak olur. Yani adam hanımını üç hakkından birini vererek boşamış olur. Hala iki hakkı kalır ve evlilik hayatı devam eder. Nikahta düşmez. İmam-ı Şafii rahimehullah diyor ki hayır. Üç talak olur diyor. Dolayısıyla nikah da düşer. Niye? Bu fark nereden geliyor? Mesele içtihadi. Çok derinine inmeyeceğim. Ama biraz bir şeyler söyleyeyim ki zannetmeyin bu hükümler öyle kolay ortaya konulmuştur. Hüküm ortaya koyabilmek için evvela kitap ve sünneti tam hakkıyla anlayıp külli kaide dedikleri usul kaidesini müçtehidin ortaya koyması lazım. İşte bu mesele onu anlatıyor. Neden İmam-ı Azam'a göre bir talak vakı olur? Aynı konuda İmam-ı Şafii'ye göre üç talak vakı olur. İmam-ı Azam diyor ki burada talak iktiza yoluyla sabit olmuştur. Ne demek? Ente talikun demek, enti muttasifetun bit talaki demektir. Sen boşamakla vasıflanansın demektir. Bir kadının boş olmakla vasıflanan olabilmesi için kocasının onu onun öncesinde boşamış olması lazım.
Dolayısıyla o boşamış olması lazım dediğimiz şeye muktaza denir. Yani tallaktuki fe ente talikun demektir. Dolayısıyla burada bir talak vakı olur. Neden? Çünkü burada talak iktiza yoluyla sabit oldu. Şimdi usul kaidesini koyuyor İmam-ı Azam. Nedir o? El muktaza la umume lehu. Muktazanın umumu olmaz diyor. Muktaza, talak, boşamak umumu olmaz. Ne demek umumu olmaz? En etnası asgarisiyle yetinilir. Eğer bir yerde talak iktida yoluyla sabit oluyorsa o biri aşamaz, en azı odur. Dolayısıyla umumu olmadığından niyetle üçü devreye sokamaz. Niyet ne zaman iş görür? Eğer söylemiş olduğu söz üçü ihtimal ediyorsa iş görür. Dolayısıyla ente talikun sözü üçü ihtimal etmiyor. İktida yoluyla talak sabit olduğundan o zaman niyetle üçü devreye sokamaz diyor. Uzatmayayım orayı. İmam Şafii diyor ki rahimehullah, el muktaza lehu umumun. Muktazanın umumu vardır diyor. Bir şey anladınız mı Allah aşkına? Çünkü o çocuk da bana de ben hiçbir şey anlamadım dedi. E herhalde anlamazsın. Neyi anlayacaksın? Bu ilimle yoğrulmadan sen neyi anlayacaksın? Ama biraz önce ahkam kesiyordun. Kitaptan hüküm çıkarırım, sünnetten hüküm çıkarırım. Ne oldu sana şimdi? Sıradan bir meseleyi anlayamadın daha. Dolayısıyla sakın ha kendini tehlikeye atma. Dedik ona, herhalde biraz nasihat aldı. Başka şeyler de söylendi tabii. Şimdi diyor ki burada da nüsibet hadihil ahkam ile sünne bid-darure kema nüsibet el ahkamul içtihadiyetu ilel kıyasi. Nitekim içtihadi meseleler de kıyasa nispet edilirler. Müçtehidin kıyasına. Bi'tibar ennel kıyas muzhirun tilkel ahkam. Kıyasın özelliği var olan hükümleri o yolla, kıyas yoluyla ortaya çıkarmak, aşikar etmektir. Feyekunu kullu mineş sünneti vel kıyas. Dolayısıyla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti, müçtehitlerin kıyası olur. Muzhiran lil ahkam. Hükümleri aşikar eden olur. Ve inkâne beyne hâzeynil muzhirayn farkan ketîrâ. Elbette müçtehidin içtihadıyla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti arasında ne var? Çok fark var. Neden? Haythu inne ahadehuma mustenidun ila ra'yi. Çünkü sünnet ve kıyastan, o kıyas dediğimiz, müçtehidin kıyası dediğimiz kişinin, o müçtehidin kanaatine dayanıyor. İlmi kanaatine dayanıyor. Ellezî fîhî mecâlül hata. Hata etme imkanı var mı orada? Tabii ki vardır.
Onun için ne derler? Müçtehit isabet de edebilir, hata da edebilir. Tartışıyorlar alimler. Peki Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme müçtehit diyebilir miyiz? Müçtehit isabet de eder, hata da eder. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin söylediği din olacaktır, din. Orada hatanın yeri yok. Bazılar der ki hayır, peygamber müçtehit değildir. Bazılar der ki, çoğunluk der ki peygamberler de müçtehittir. Ancak diğer müçtehitlerden farkı var. Nedir o? Eğer o konuda hata etmiş, etmiş ise münebbehu aleyhi seriyan, hemen ikaz edilir. Mevla tarafından hemen ikaz edilir, doğrusu budur diye. Nitekim bunun çok örnekleri var. Onun için gerçekten çok ama çok dikkatli olalım. Yahu şeriatın ahkamı böyle önümüze kondu, pişirildi, konuldu. Biz onu yemekten aciziz yahu. Öyle yaşamaktan aciziz. Dünyanın hiçbir yerinde, belki şimdi Afganistan'da bilemiyorum tam. Ama öyle aldığımız bilgiler. Biz de gittik geldik oraya elhamdülillah. Şeriat ahkamı hakkıyla yaşanmıyor. Bütünüyle yaşanmıyor. Şeriat kişi ana rahmine düştüğü andan itibaren doğunca, büyüyünce, yaşlanınca, ölünce, kabre konuncaya kadar ahkam beyan ediyor insanoğlunun hayatına. Ve her Müslümanın hayatı o ahkam doğrultusunda olmak zorundadır. Mevla Teala bizleri bu noktada uyandırsın. Gerçekten bu noktada zafiyet var insanlarda. Maalesef var. Dünya üzerinde hakim olan İslam dışı izimler sonu ne olursa olsun insanların hayatına hükmettiklerinden dolayı Müslümanlar İslam'ın sadece ibadet kısmıyla meselenin halledildiğini zanneder hale geldiler. Öyle değil. Öyle değil. İslam bir bütündür. Tüm ahkamıyla yaşanmak zorundadır. Ve her Müslüman bu yaşantının sağlanabilmesi için gayret göstermek zorundadır. Bu ahkam bizim önümüze öyle kolay gelmedi. Müçtehitlerin ortaya koyduğu ve tabii ki kitaptan, sünnetten sabit olanlar ve müçtehitlerin içtihadıyla ortaya konan ahkamın bütününü ele aldığınız zaman işte ona şeriat deniyor. Şeriat ahkamı diyoruz ya, işte odur o.
Ve sâni müeyyedun i'lâmil hakkı celle ve alâ. Sünnet ise Hak Teâlâ'nın bildirmesiyle Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme pekiştirilmiş, kuvvetlenmiştir. Ellezî lâ mecâle fîhî, orada hiçbir imkan yok. Lil hata'i hataya ve fil kısmil ahir, sünnet kısmında ise kemalü şebahati bil asli, Kur'an'a tam bir benzeyiş vardır. Ve kennehu musbitun lil ahkam, o da sanki ne yapıyor? Hükümleri ispat ediyor. Ve inkâne musbitu cemî'il ahkam fil hakikati huvel Kur'an. Gerçekte tüm hükümleri ispat eden Kur'an'dır. Sünnet de hüküm ispat ediyor. Sanki deriz onun yanında ha. Peki. Çok fazla vaktinizi almayayım. Risale'den de bir bölüm okuyayım. Burada da güzel bir şey var. Onu da anlatayım inşallah Büyük Şeyh Efendi'den. Bu zatlardır Resul'ün sırrı yari. Ya. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sırdaşı olanlar kimlerdir? Ashab-ı kiramdır. Ashab-ı kiram sır arkadaşı, sırrı yari demek sır arkadaşı demektir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sır arkadaşları idi yahu. Rahmetli Hasbi Hoca buradan anlatırdı. Biliyorsunuz hadis-i şerife çok düşkün birisiydi. Hakikaten düşkündü. Efendimiz'e düşkün birisiydi. Sinirliydi ama özünde bu vardı. Bir gün buradan anlatıyor. Ashab develer üzerinde bir yerden bir yere intikal ediyorlar. Ederken biri deveden indi. Sağ tarafta biraz uzakta bulunan bir ağacın altına gitti, uzandı. Kalktı, geldi tekrar deveye bindi. Dediler ki ona, hayırdır, bunu niye yaptın? Verdiği cevaba bakınız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle buradan bir gün geçerken devesinden indi ve orada uzandı, kalktı, öyle yoluna devam etti. Ondan dolayı yaptı. Hikmet, hikmetinden bana ne? Değil mi ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir şey yapmıştır? Bitti. Ashab onu yapar. Özelliği buydu zaten onların. Onun için diyor ki Büyük Şeyh Efendi, Mustafa İsmet Garibullah Kuddise Sirruhu, bu zatlar Resul'ün sirri yari, sırdaşı onlar, sır arkadaşları. Ebu Bekir hususen yari gari, özellikle Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh. Neydi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin? Gar, mağara demektir. Mekke'den Medine'ye giderken mağaraya sığınmışlardı. O özellikle onun mağara arkadaşı. Allahu Ekber ya.
Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Hazreti Ali radıyallahu anh bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ne diyor? Bu makama nasıl ulaştın diyor. Allah sana çok büyük bir makam verdi. Buna nasıl ulaştın? Evet. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anhu peygamberlerden sonra insanlar içerisinde en üst makamda olan kişidir. Ve Hazreti Ali radıyallahu anh soruyor Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anhu'ya, bu makama nasıl ulaştın diyor. Diyor ki beş şey söylüyor. Ha, bununla bitireceğim inşallah. İnsanları iki sınıf gördüm. İki grup yani. Bazıları dünyayı, bazıları ahireti istiyorlardı. Ben ise sadece Mevla'yı istedim. Bunlara mukarrabin diyorlar ha. Ben sadece Mevla'yı istedim. Dünyayı da ahireti de değil. Ne dünya nimetlerinden istifadeyi, ne ahirette cennetteki nimetlerden istifadeyi. Benim zihnimde, benim gönlümde tek bir talep vardı. Mevla Teala. Bunlara mukarrabin kullar diyorlar dediğim gibi. Hani duyarsınız ne derler? Narın da hoş, nurun da hoş. Değil mi ki Allah'tan geliyor? Ateş de olsa hoş, nimet de olsa hoş, fark etmiyor. Sadece Mevla'yı isteyen bunu söyleyebilir, başkası değil. İslamiyet'e girdiğim günden beri doya doya dünya taamı yemedim. Dünya yemeği yemedim. Midemi onunla tıka basa doldurmadım. Rabbime olan marifet aşkı, aşkı beni doyurdu diyor. Biraz da burayı böyle hepsini anlatacağım. Üç tane daha kaldı. Vaktinizi almayacağım fazla ama yani kendimizi anlayalım biraz ya. Neredeyiz? Bir hesap yapalım ya. Yapalım. Üçüncü olarak da İslamiyet'e girdiğim günden beri kana kana su içmedim. Rabbime olan muhabbet aşkı beni suya kandırdı. Ya. Dördüncü olarak da ne zaman ki bana iki şey teklif edildi, dünya ve ahiret işi, derhal ahiret işini öne aldım. Niye? Yahu biz dünyada kalmak için değiliz. Biz dünyada ayrılmak için bulunuyoruz. Sadece imtihan yurdu burası. Dolayısıyla ne teklif edilirse edilsin, ahiretle ilgili olan tarafıyla ilgilen, dünya ile olan tarafıyla ben ilgilenmedim diyor.
Beşincisi de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanından bir an bile ayrı kalmadım. Daima onunla dostluk yaptım. Hatta mağarada bir mağaraya bile onunla girdim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatta değil, biz ne yapacağız? Sen onun yaşadığı hayatı yaşarsan ve dersen ki ben Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünyada olsa idi nasıl yaşardı ise ben öyle yaşamak istiyorum dersen senin de makamın çok yüksek olur. Onun için Allah'ın veli kulları kıymetlidir. Ömer, Osman, Ali ki çağrı yari, yani bunlar Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ashabı, hepsi sırdaşıdır. Ama özellikle Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali ki çağrı yari. Ne demek? Dört dostu Hazreti Ebubekir Sıddık'la beraber. Radıyallahu anhum. Bu zatlar bahri rahmet, kenzi bari. Bu zatlardan her biri hakikaten rahmet denizi yahu. Allah'ın hazinesi yahu. Tasavvufta silsile mutlaka onlardan birine varır. Sebebi de budur. Hatalardan geçip Hakk'a gidelim. Cemali ve kemale seyredelim. Mevla Teala hata etmekten, hatalara düşmekten bizleri muhafaza eylesin. Mevla Teala Efendi Hazretleri Kuddise ruhunun bırakmış olduğu bu yolu, şu anda Hasan Efendi, daha sonrasında Rabbim ne takdir ederse o, ama kıyamete kadar devam ettirsin. Allah Teala bizleri bu yoldan ayırmasın ve bizleri bu yolda daim kılmakla birlikte Efendi Hazretleri Kuddise ruhunun koymuş olduğu o kıstaslara riayet etmeyi hepimize nasip eylesin. Allah Teala özellikle şu anda Filistin'de küffarın zulmü altında olan o iman dolu kalpleriyle o kardeşlerimize, ki onlara şehadet nasip oluyor. Yeryüzünde bir insana nasip olacak en kıymetli şeydir şehadet. Ya Rabbi, şu an Filistin'de kafir ile ve senin lanet etmiş olduğun Yahudi ile mücadele eden kardeşlerimize öncelikle sabır, sonra da zafer nasip eyle ya Rabbi. Tüm Müslüman kardeşlerimizi, bizim gönüllerinde oranın, orada bulunan Müslümanların zafer aşkı var, nasip eyle ya Rabbi. Orada senin rızan için çatışan o kardeşlerimize şehadeti nasip ettiğin gibi hayatta kalanlara da zaferi nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım ölmüşlerimize rahmet eyle, onlara merhamet eyle, varsa taksiratı affeyle, seyyiatlarını kaldır ya Rabbi, seyyiatlarını hasenata tebdil eyle ya Rabbi. O haliyle hallendiğimizde ardımızdan dua edecek nesiller bırakmayı bizlere de nasip eyle. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.